Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlerle DGS'de çıkmış olan 5. soruyla devam edeceğiz. Aşağıdaki şekilde 5 ikizkenar dik üçgen gösterilmiştir. Şekilde A, B, C ve D noktaları doğrusal olup A ile D noktaları arasındaki uzaklık 14 birimdir. Buna göre bu şeklin alanı kaç birim karedir? Arkadaşlar öncelikle şunu bilmemiz gerek. İkizkenar dik üçgen dediğinde aklımıza 45 45 90 üçgeni gelecek. Bu üçgenin iki kenarı A ise hipotenüs A kök 2 olarak geliyor. Bu soruda bu üçgeni kullanacağız. En küçük kenar A ile B arasında olduğundan dolayı buraya A birim dedim. Burası da A birim. A kök 2, A kök 2, 2A, 2A birim, 2 kök 2A birim, 2 kök 2A birim, 4A birim ve burası da 4A birim geldi. A ile D arasındaki A birimlerin toplamı 7A birim geliyor. 7A birim 14'e eşitmiş. A buradan 2 gelecek. Buna göre bu şeklin alanı kaç birim karedir diye soruyor bana. Şekli ben üçgene tamamlıyorum. Burada da bir ikizkenar dik üçgen oluştu. Tabanı A birim yani 2 birim. Üçgeni tamamladıktan sonra büyük üçgenin alanını bulacağım. Tabanı şurası da A 2 birim olduğundan dolayı 16. Taban 16 çarpı yüksekliğim 4A'ydı yani 8'e eşit. Bölü 2. Buradan 64 geldi. Buradaki küçük üçgenin alanını çıkartıyorum. O da 2 birimdi. 64 eksi 2'den 62 cevabına ulaştık. Cevabımız A'dır.